Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Annem bunları saklayacak, ben dışarı çıkacağım. A- annem sakladığında ben bunları bulmaya çalışacağım. A- ben çok uzaya gidersem soğuk diyecek annem. Ben çok yakına gidersem sıcak diyecek.
Evet arkadaşlar, biz bugün sıcak soğuk oyunu oynayacağız kızımla. Ee, bu gördüğün masada gördüklerinizi ben saklayacağım. Eylül'den gizli. O gelecek, onları aramaya çalışacak. Bakalım bulabilecek mi? Ama ilk önce bakalım mı masada neler var? Şimdi ben de geliyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Sürprizim.
<laughs> Biz Elif Eylül'le bugün sıcak soğuk oyunu oynayacağız. Neler var?
Çekiyorum.
Neler var?
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurtamız var.
Teyzemin verdiği çikolata.
Evet.
Dondurma aldık biz. Bunu da Levent amca vermişti bana.
Levent amca.
Bunu da, bunu da marketten biz aldık.
Marketten biz aldık. Evet. Biz bunların hepsini, ben bunların hepsini Eylül'den gizli saklayacağım. Ondan sonra Eylül'ü çağıracağım odaya. O da gelecek. Bunların hepsini arayacak. Bakalım bulabilecek mi? Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar, ben şimdi bunları saklamaya başlıyorum. Hadi birlikte saklayalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar neyimiz vardı? Nutella'mız, büyük sürpriz yumurtamız, dondurmamız, Noel Baba çikolatamız ve Kinder çikolatamız. Hadi bunları saklamaya başlayalım. İlk önce Nutella'yı saklayalım. Nereye saklayalım? Şuraya saklayalım mı? Bakalım Eylül bulabilecek mi? Şuraya saklayalım. Üstünü de örtelim. Efendim? Daha bitmedi. Şimdi Kinder sürpriz yumurtasını saklayalım. Kinder sürpriz yumurtayı da buraya saklayalım mı?
Şuraya saklayalım bakalım bulabilecek mi? Evet. Şimdi dondurmamız var. Dondurmayı saklayalım. Dondurmayı da nereye saklayalım? Buraya saklayalım. Onu da buraya koyduk. Şöyle birazcık da üstünü örtelim. Hadi. Azıcık ucundan gözüksün. Evet. Birazcık gözüksün ki o kadar da şey olmasın. Şimdi bunu da bunu da yatağımıza saklayalım. Bitmedi. Az kaldı. Saklıyorum ben. Sen bekle. Bunu da buraya saklayalım. Evet. Ne kaldı? Bu kaldı. Bunu nereye saklayalım? Bunu da bunu da buraya saklayalım. Evet. Hadi bakalım, şimdi hepsini sakladık. Evet, hepsini sakladım. Gelebilirsin. Eylül.
Anne peki şimdi?
Bitti, hadi gel. Evet. Bakalım. Şimdi başla bakalım aramaya. Sıcak, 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 soğuk, soğuk. Uzaklaştın şu an, soğuk, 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 sıcak, sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Aha, buldu. Evet. <laughs> Sürpriz yumurtamızı bulduk.
Şimdi başkasını bulmasın.
Evet, şimdi beş tane bulman lazım. Birinciyi buldun, sürpriz yumurtamızı. Onu bırakabilirsin istersen masaya. Evet, masaya bıraktık. Şimdi birazcık sıcak, birazcık sıcak, biraz sıcak, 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 soğuk, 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 sıcak, sıcak, soğuk, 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 soğuk,
Başka nereye? Acaba nereye sakladı?
soğuk, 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 soğuk.
Başkasını bulamıyorum.
Bulabilirsin bence, yatağına bakabilirsin.
Yatağın içine mi?
Evet, sıcak, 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 sıcak. Aha, <laughs> evet. <laughs> Onu da buldun. <laughs> Sıcak. Evet, aferin. İkinciyi de bulduk. Üçüncü nerede? Sıcak, sıcak, sıcak. Evet. <laughs> Üçüncüyü de buldu. Sıcak. Şimdi ne kaldı? Dondurma ile şey kaldı.
Noel Baba.
Noel Baba kaldı. Evet. Hadi bakalım. Evet.
Şimdi ona bakacağım mutfağıma.
Bak bakalım. Birazcık sıcak.
Hmm.
Birazcık sıcak.
Ee, bulamıyorum.
Birazcık soğuk. Sıcak. Soğuk. Şu an soğuk. Uzaklaşıyorsun şu an. Soğuk diyorsam uzaksın. Sıcak diyorsam yakınsın.
Tamam.
Şu an soğuksun. Soğuk, soğuk. Uuu, buz gibi hem de soğuk. Soğuk demek ki uzaklaşmışsın. Başka yerlere doğru git. Evet. Yatağında yok artık. Yatağını boş ver. Geç yatağını. Evet.
Hmm, bulamıyorum.
Sıcak.
Bulamıyorum.
Sıcak.
Şurada olabilir mi?
Sıcak. Bak bakalım olabilir mi? Sıcak.
Oo, yok.
Sıcak. Sıcak. Ama vazgeçme, bak bakalım belki başka yerindedir. Soğuk. Şu an soğuksun.
Burası yer kazma.
Hayır, şu an soğuksun. Soğuk.
Dolabımda olabilir mi?
Dolabında bir şey olabilir ama bir bak bakalım. Orada mı yoksa başka yerde mi? Bak bakalım neredeymiş. Şu an soğuksun Eylül. Orada değil. Evet, başka dolabına bak.
Mesela şu dolabımda olabilir mi?
Mesela bak bakalım o dolabında olabilir mi? Mesela. Buldun mu? Evet. <laughs> Neyi buldun? <laughs>
Dondurmayı mı?
Dondurmayı mı buldun? Evet, şimdi Noel Baba kaldı.
Şimdi Noel Baba kaldı.
Hadi Noel Baba'yı da bulalım bakalım. Soğuk, soğuk, soğuk.
Noel Baba.
Sıcak, sıcak.
Noel Baba. Burada bir şey var sanki. Noel Baba.
Soğuk, soğuk.
Noel Baba.
Soğuksun.
Noel Baba.
Sıcak, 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 soğuk, soğuk.
Noel Baba. Noel Baba.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Noel
Soğuk, soğuk.
Neredesin?
Nerede olabilir acaba?
Bence
Bence oyuncakların içine bak bir de.
oyuncaklarımın içi, evet.
Evet, hadi bu sefer sana kopya vermiş olayım. Oyuncaklarına bak. Hadi sıcak, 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 sıcak. <laughs> <laughs> Sıcak. Evet, bak hepsini buldun. <laughs> Bravo sana.
Hadi dondurmayı nereye ilk önce başlayalım?
İlk önce hangisini mi yiyeceğiz?
Aa, şunun içinde bir şeyler olabilir mi?
Onun içinde oyuncaklar vardır.
Oyuncaklar açalım.
Evet, şu an açmıyoruz.
Neden?
Bekle. Arkadaşlar, biz sıcak soğuk oyunumuzu oynadık. Elif Eylül benim sakladığım her şeyi buldu. Şimdi artık bunları yeme vakti. Beraber hapur hapur yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Hapur hapur yiyeceğiz.
Bir sen bir ben.
Evet, bir sen bir ben yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi yemekten başlayacağız. Ama önce videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve
Evet. Ne? Ve kameramızı olmayı
ka- kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. See you.
Hadi açalım. Güzel mi?
Bak.
Hmm. Çok iyi geldi, değil mi?